Şimdi Toca Boca'da evimizi sıfırlıyoruz. Sizlerle beraber evi yenileyeceğiz. Evet, sıfırlandı. Başlıyoruz. Karakterler falan hepsi gitti. Ya arkadaşlar, arkadaki ses olayından özür dilerim. Tamir vardı da e, dışarıda. Şimdi ne yapıyoruz? Eve giriyoruz. <laughs> Kafam karıştı. Köpeğe bakın, burada kalem tutuyor. E, her şeyi ben sıfırlamıştım. Bekleyin, olmamış. Yine evi inşa edeceğiz. Evi inşa ediyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, şuradan şimdi şeyi açıyorum. Ses dolayısıyla çok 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 özür dilerim. Kardeşim bağırıyor. Mutfağa giriyorum. Mutfağı bu sefer böyle yapacağım. Ve çok değişik bir şey kullanacağım. Böyle yapacağım. Buzdolabını büyük yapacağım. Bu olmadı. Şimdi ne yapacağım çok iyi biliyorum. Şu masaya gireceğim. Şuradan şunu alacağım. Bir dakika ya da. Şunu çöpe at. Şimdi ev eşyasına gireceğim. Şimdi ev eşyasına gireceğim. Arkadaşlar bu olmadı. Bunu çöpe atıyorum. Onun yerine direkt şöyle biraz daha birbirlerine yaklaştıralım. Ya da salona birleşik mutfak mı yapsak? Atıyorum şöyle bir dakika bir kapatayım. Şöyle burası burada. <laughs> Komik oldu. İşte alacağım bunu şöyle koyacağım. Bir dakika. Bir şey yapsam çıkacağım. Zaten hiçbir şey yapmamıştık. Evi sıfırlayacağım. Ya. Ya bu çok kötü oldu. Yapıyorlar ya.
Direkt silelim. Şöyle şuraya yapmak istiyorum. Arkadaşlar özür dilerim. Annem bu sefer de telefonla konuşuyor. Anne! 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 Şimdi odayı biraz süslü yapacağım. Arkadaşlar yangını konuşuyorlar. Bir de bir tane pembe ekleyelim. Tamam, odası oldu. Ya da şöyle yatağı şöyle alacağım. Şunu bir çöpe atayım. Şuraya ama mutfağa girelim. Şuraya ders çalışma masasını yapacağım. Ya da açıyorum şöyle mi yapsam? Evet, böyle yapalım. Şurada minik bir şöyle şeyden oluyor ya. Şunlardan ekleyeceğim. Şimdi şunu alacağım. Şunu çek. Şunu çekeriz. Koyulmuyor. Gitti. Tamam, böyle. Burayı şimdi düzenleyelim. Burada düzeni en son yaparız. Burayı, buraya yatak odası yaptık. Burayı banyo yaptık ama şurada bir tane duş ekleyelim. Şuraya bir tane çöp kovası. Çöpe attım. Şimdi şuraya koyalım. Burayı sonra doldururuz. Malzemeleri şimdiden koy.
Şimdi burası salon. Gelelim en önemli kısmı. Şöyle iki tane puf koy. Bir tane şuraya puf koydum. Şöyle koltuktan ekledim. Hatta bir tane daha şöyle puf koyalım. Ortaya da şu minik sehpalardan koyalım. Sonra buraya oyuncu konsollarından yok mu? Hı, gelmişken burayı da dizayn edelim. Şimdi kullanacağım malzemeleri çıkardım. Tamam, kullanacağım malzemelerimi çıkardım. Şimdi şurası kalemlik olsun. Bu olmadı, böyle koyalım. Raf alalım bir tane. Bir buraya minik bir sandalye koyacağım. Şu yeterli. Sonra buraya e, şimdi odaya girelim. Bir çiçek alalım. Şöyle mesela şunu koyalım. Şimdi e, buraya da devam edelim. Şimdi ne yatağa girelim. Altını şundan koyalım. Şöyle şu köşeye alacağım. Ee, sonra bir tane halı bulalım buraya. Şöyle normal bir halı. Şimdi buraya televizyon gelecek. Şöyle televizyon gelecek.
Bir tane de evcil hayvanımız olsun. Ama işte o nerede oluyor ya? Koltuklarda oluyordu. Heh, evcil hayvan şeyinde. Ya da direkt şöyle şurada minik alalım raf. Çünkü direkt buraya kalıyor ya. İki tane minik raf alalım çünkü oraya büyük raf sığmaz. Bakayım. Sar. Yatak odasından büyük raf alıyoruz. Tamam. Mesela evcil hayvanın mamalarını koyacağımız yerler. Oyuncakları işte. Mamalar. Belki hamster alabilir. Belki kedi. Belki de köpek. O yüzden her evcil hayvandan olacak. Heh, bir de bunlar için mama kabı lazım. Mama kabını şöyle büyük mama kabı bulamadığım için evde şöyle köpek maması hazırlıyorum. Şöyle şuraya büyük lamba. Burayı hiç ellemeyeceğim. Buraya da büyük. Buraya küçük. Zaten varmış. Bunun kendi lambası. Arkadaşlar bir keresinde bir saat buna uğraşmıştım biliyor musunuz? Bir de şuraya şurada bir tane saat yapayım. Odada şuna ihtiyacımız var. Tamam. O zaman ev bitti. Şöyle göstereyim. Sadece şurayı dolduracağız. Burada bir şey yok bence. Tamam. Evcil hayvanının olduğu yerde hazır. Bence o çok güzel oldu. Ha, duvarları değiştirmedik. Duvarları değiştirelim. Şöyle çok abartılı bir şeyler seçmek istemiyorum. Direkt her yeri şöyle yapacağım.
Şimdi sonra böyle böyle yapmayacağım. Sonra böyle yapalım. Tamam. Evin zemini de hazır. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Ve lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.